Eşiniz final için kaç
Abi düşüp bayılacağız.
saniyede?
Allah.
O kadar güzel kokuyorlar ki bunlar da. O kadar güzel olur yani.
Of.
Kan şekerim düştü.
Ayhan abi sakin ol.
Abi düşecek şimdi. Vallahi. Ay abi.
Kaç saniyede? <clears throat> Sesim gitti, affedersin. <laughs> Kaç saniyede? <laughs> Meşhur oyun. Vallahi bak burada peşin satan veresiye satan. O kadar rahat yani. Helal olsun. Oyun gelsin.
Acı biber mi? Acı biber mi?
Topuklu ayakkabı. Topuklu ayakkabı.
Ay topuklu ayakkabı mı?
Topuklu ayakkabı.
Alırım ben, alırım. Alırım ben, tamam.
Şaka ya. Topuklu ayakkabı o. Ay.
Giymem abi topuklu ayakkabı.
Topukluysa olmasın, biber olsun ya.
Yok abi ya. Topuklu ayakkabıysa abi.
İnşallah topuklu ayakkabıdır.
Ya yapma.
Nasıl inşallah Esra?
İyi bir prova oldu bu. Ve hep beraber.
Ne çıktı? Ne çıktı? Topuklu ayakkabı mı çıktı? Topuklu ayakkabı
Ne çıktı?
Abi ne yok?
Abi yapma ya. Yapma be İlker abi yapma ya.
Bak,
yapma abi.
Abi Adana'ya rezil olurum bak İlker abi.
Ah, bu oyun bizim en ciddi oyunumuz. Ha, şaka. Bu oyunun rekortmeni aramızda. Gururla.
Ben biliyorum başıma geleceğini ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oyunun rekortmeni.
Evet.
Helal olsun. Peki topuklu ayakkabıyla yarışacak genç kızlara ne tavsiye... Özür dilerim. Beylere ne tavsiye edersin?
Ayağınıza normal bir ayakkabı varmış gibi koşturun. Ben hiç topuklu ayakkabı olduğunu tamamıyla unuttum. Ama sonrası daha zor, onu söyleyeyim.
Nedir sonrası?
Yani buradan çıktıktan sonrası daha zor.
Aynen işte ben de ondan korkuyorum.
Ben öğretmenim. Okula gittiğimde öğrenciler her yeri topuklu ayakkabılı fotoğraflarımla donatmış.
Helal olsun.
Kaç saniyede yaptın işi?
40. 40 saniye.
40 saniyede.
Of.
Hadi! Hadi koş! Bravo! Hadi hadi! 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 Takılma! Takılma!
Helal olsun.
Ben yapamam.
Teşekkürler.
Bir rekortmen aramızda.
Tekrar oynayabilirim. Tekrar oynayabilirim.
Başka topuklu ayakkabı oynayan var mı? Ali'ye de bir soralım. Hah, sen de alsana mikrofonu. Sen neler yaşadın bize anlat.
Ya ben giydim şeyi, topuklu ayakkabıyı ama çok terledi ayağım. Aslında bol değildi ama yırtıldı ayakkabı.
Tamam lan size alt sana bak. Hayır ya, hayır, hayır ya.
Devam, devam, devam. İster misin?
Ayağına niye tam oturan ayakkabı almıyorsun? Tam oturan ayakkabı alacaksın ayağına.
Beyler bak, tüyoları iyi dinleyin. Tecrübe konuşuyor. Ali.
Merhaba İlker Bey.
Merhaba.
Vallahi topuklu ayakkabı çok zor. Hele gene benim gibi kilolu insanlar için 115 kiloyum ben.
Hayır, sen kilolu değilsin, kemiklerin kalın.
Birazcık, birazcık. Ayağınıza göre alın. O gün bir tek ben yapmıştım. Minyon tipli arkadaşlar vardı. Yapacağıma hiç inanmadılar ama 68 saniyede yaptım ben.
Az kaldı, sakin ol. Çok sakin ol bak ne olur. Vakit kaybettirme.
Düş şurada ya. Neyse Ali abi yaptı.
Hızlan. Koş, koş, düşsen de koş. Düşsen de koş.
Evet, Dilan.
Dedi galiba.
Kaç saniye? Buradaki rekor işte 40 saniye.
120 abi.
120 abi. Bir 120 verin ablama. Dilek.
100.
100. Esra.
99.
Güllü.
110.
Dilan.
90.
Dilek.
89.
Esra.
88.
Güllü.
100.
Evet.
100.
100.
Güllü abla var ya.
Ya görsek ne olacak abi, böyle kakara kukara gideceğiz.
Dilan.
50.
50 mi?
Yapacak hiçbir şey yok yani.
Şimdi çok kritik bir yere geldik.
Geldik abi.
Yalan değil. 40 yapıldı. 50 geldi, kritik yerlerdeyiz. Dilek sen ne diyeceksin? En çok yapan değil, iddiasını tutturan kazanır.
53 diyorum.
Bu olur.
Esra düşme Esra.
52.
Esra düşme Esra.
52 geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sana sorayım mı?
Yapamayacağız, yapamayacağız. Bari yapabilsek ya.
Ben de bir şey demiyorum.
Şu yüzü bir 95 belki
Ben ya nasıl koşacağım? Bu kiloyla nasıl gideceğim, koşacağım Esra?
rakipleri şaşırtmak için.
Olsun peki. Tamam. Sizi mi kırayım?
Estağfurullah. 51 ile araya girebilirsin. 50'nin altına düşebilirsin. 49'lara filan falan.
Güllü düş düş.
Yok bir 70 olsun ya. Daha fazla.
Ha, lan düş düş.
Ben adamı biliyorum.
Düş.
Şimdi dikkat edelim. En büyük iddia zaten sende Dilek. 51 ile ikisinin arasına girebilirsin ya da 49'da en büyük iddiayı söyleyebilirsin.
Kalıyorum.
Dilek, bence arttırmalısın.
Kalıyorum. Yok.
Hayır Dilek, sakın arttırma.
Kalıyorum.
Kalıyorsun. Yani bir saniye için, sadece bir saniye için rakibinize bıraktınız.
Yükseltemiyorum.
Beni hiç ilgilendirmez. Ben veririm arabamı, giderim evime. Tıpkı bundan önce 99 kez yaptığım gibi. Bu da 100. araba. Oyunu satıyorum, satıyorum, sattım.
Hadi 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 yaparsın aşkım.
Yaparsın aşkım da 100. araba için ilk oyunumuz. Daha önce bizimle oynadığınızda iki oyunu da kazandınız.
Doğrudur.
Finalist oldunuz.
Doğrudur.
Finalde
Maalesef.
kaybettiniz.
Aşkım lütfen.
Araba mı geliyor?
Aşkım lütfen Allah'ım, lütfen Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım. Ya!
Bugün farklı olacak çünkü Ömer.
Kazanmamız lazım.
Bu ne? Elbette kazanmanız lazım. Dilek sen ne düşünüyorsun?
Ya!
Allah bizi ne yapmasın. Hadi buyurun o zaman.
Hadi.
Yarışalım.
İyi ki bana o ayakkabıyı giydirmedin. Adana'da rezil oldum valla.
Sağ ayağını giy, sağ, sağ.
Ömer'den iddialı bir seçim.
Abo.
100. bölüm dekoruna yakışan bir renk.
Hadi.
İddia 53 saniye, oyunu kazanan kesin olarak finalde sevgili seyirciler 100. arabayı veriyoruz. Bakalım Ömer Dilek'in iddiasını tutturabilecek mi?
3 tur Ömer.
Bugünkü 100. araba için hep beraber tutkuyla,
Aman tanrım.
coşkuyla, neşeyle. O halde hep beraber şehvetle. 5,
2, 1. Ya zıpla! Hadi yavaş! Yavaş yavaş. Hadi hadi!
İnşallah yapamayacak.
Yapar.
Birinci tur bitti.
Zıpla! Zıpla!
Önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Git git git, dikkat! Dikkat dikkat dikkat!
Atladı.
Dur dur karışma sen.
Devam.
Zıpla!
Basamağa basmadı da.
Son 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 son. Son, dikkatli. Dikkatli hadi. Hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Yapamadım.
Tekerlere de basmadı.
Ya niye gidiyorsun ya? Dön. Senin Allah cezanı vermesin ha.
Allah diyorum. Allah.
Yok niye az söylemedin? Lastiğin ya tekrar dön gidiyor ya.
Orada Ömer'in sekesi geldi.
<laughs>
Buradayken sekesi geldi ve buraya sekti.
Çabuk çabuk çabuk. Ya niye gidiyorsun ya? Lastiği unutuyor ya. Taksicidir lastiği unutmuş.
Yani mazgalı unutması için de kanalizasyon idaresinde mi çalışması?
İnşallah yapmamıştır Allah.
İddia 53. Ömer'in yaptığı bilmem kaçı 9. 49 mu 59 mu?
Tabii ki.
59.
59.
İddia 53. Ömer'in yaptığı tam.
Hadi, hadi İlker Bey.
Akıllı ol diyor.
Hadi yapamazsın.
İddia 53.
Söyle.
Tam.
Söyle. 49 de, yemin ediyorum de. Yemin ediyorum İlker abi söyle. Yoksa 59 desem bunu tokat yer.
O tarafa.
İddia 53. Ömer'in yaptığı. Anacığım ne iyi ettin de geldin. Vallahi.
Ya hadi.
Tam.
Evet. 59. 69 mu?
Tam.
Ay ay Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah.
Abi 9 da oturdun ya.
Ya yemin ediyorum elimden kaza çıkacak.
Hayır hayır. Gerisini getirme. Allah bismillah. 59.
Seni kumcu seni.
Ay Allah'ım çok mutlu oldum.
Melek melek.
Ay.
Ayrıca arkadaşlarım ikaz ediyorlar. Zaten buradaki basamağa basmadığı için orada bir eksikliğimiz varmış.
Git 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 dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
İddia 53'tü. Dilek ve Ömer bu oyundan final göremiyorlar. Ne güzel buradan final olacaktı. Ne de güzel başlamıştı her şey.
Nasip dur daha bitmedi.
Bitmedi. İkinci oyunda görüşmek üzere. Bir sonraki iddia 52 saniye için Esra Şahan.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Şahan. Final görmek istiyor musun?
Çok.
3 turu 52 saniye ya da altında atacaksın.
Yapacak.
Abi adam zayıf. 59 saniye yaptı. Ben...
Sen de yapabilirsin ama o lastiğe takıldı, tekrar geri döndü.
Hadi buyur seç bakalım bir.
Bak parmak ucunda, tamam mı? Parmak ucunda.
İnşallah.
Şurada parmak ucunda, diğerlerinde tam bas. Çık sen. Oradan <laughs> çıkma. Aşkım biraz lütfen kendine güven.
Ne güzel. İddia vermişsiniz vallahi ablacığım, bravo.
Yapabilirsin. Sen gençsin, yaparsın. Hani yaş olarak daha açık ya. Aşkım dikkat et.
Görmüş olduğunuz gibi bilekler son derece muntazam.
Yapacaksın.
Uf.
Kendine güven, yapabileceğine inan.
Şahan hazır mısın?
Hadi hazır bence.
Hazırım abi.
İddia 52. Hep beraber 5.
Basamakların ikisine bas.
Çekil ayak.
Hadi.
Başla.
Koş. Oo, hadi hadi, çok iyi. Çok iyi. Koş koş koş. Bas. Hızlı hızlı hızlı.
Hadi Allah'ım ne olur yapamam.
Çok güzel yapıyorsun. Koş. Koş koş. Koş. Hadi hadi hadi. Parmak ucunda koş. Yapıyorsun. Çok iyi çok iyi, çok hızlı. Hızlı hızlı. Aşkım oluyor, arabanın yarısı bizim. Hadi. Hadi hızlan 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 hızlan. Hızlan. Hızlan burada, hızlı. Koş koş. Koş hadi. Hadi. Hadi aşkım. Koş. Hadi oh. Gel otur. Ah! Yazık. Ay burnum acıttı. Çok iyiydi. Çok güzeldi. Gel, çok iyiydin. Vallahi bu kadar beklemiyordum.
Ya.
Süperdin. Hadi bakalım. Bu sefer olsun inşallah. Allah'ım. Çok iyiydin vallahi maşallah.
Hata yapmadın ama çok hızlı olduğunu da söyleyemeyiz.
Şurada çok yavaşladı.
Başım döndü ya, ben oradan düşerim diye. Yavaş yavaş.
İddia.
Of.
Evet, o çok hızlıydı burada. Sen de şurada çok hızlıydın ama.
Burada çok yavaş.
İddia 52 saniye. Şahan'ın yaptığı 50.
Ay.
Ha of ya.
Vah of. İddia 52. Şahan'ın yaptığı 50.
Kaç kaç kaç? 3 mü?
Abi bir kere finali göreyim bari. Ya gerçi başka şansım olmayacak da.
Efendim?
Finali görseydik bari abi.
Peki hadi uzatmayalım. İddia ilk finalist belli olmuyor. Bir yarışmacımız daha var. İddia 52 saniye 100. araba için Şahan'ın yaptığı 50.
3, 4, 5.
Abi çatladım ya.
1 mi?
Söyledim ya 50.
Kaç yaptın?
50 yapmış. İddiası da 52'ymiş.
Evet. Biliyordum yapacağını.
Of.
Süperdin. Çok.
Şahan 50 saniyede yaptı ve makam aracına sahibi oldular. Buyurun. İkinci oyunda. Ve en büyük iddia 50 saniye için Dilan Cihan.
Yaparsın aşkım.
Evet.
Abi.
Cihan.
Ya.
Ne diyorsun?
Abi bundan birkaç gün önce Cihan bana dedi ki.
Ne dedi?
Yemin ediyorum.
Ne dedi? Allah aşkına ne dedi sana?
Ben bir rüya gördüm dedi.
Sana ne dedi? Ne dedi?
Çıkan oyunu gördüm ben dedi. Topuklu ayakkabı. Ben dedim ki yok dedim çıkmayacak. O çıkacak, ben de fıstık yeşili bir ayakkabı giyeceğim dedi. Yemin ederim bak.
İçine doğmuş ya da uykuda battaniye eksikliği dediğimiz eksik olan battaniyenin bazı yerleri açıkta bırakmasından kaynaklı bir düş görme hali.
Biz çok korktuk abi.
Can ne diyorsun iddiaya?
Korktuk ama olsun.
Abi iddia sağ olsun güvendi.
Evet yapar.
Güvenini gösterdi. Allah razı olsun. Sağ olsun. Benim de korktuğum başıma geldi. O bana güvendiyse korkumla onun güvenini birleştireceğiz artık abi.
Olsun ama bu yarışma abi.
Korkumuzu yeneceğiz.
Aynen yapar yapar.
Çatır çatır yapacağız abi.
Yapar.
Yapacak bir şey yok.
Gözümüzün önünde yapıldı.
Evet.
Hepimiz
Yapıldı abi.
Az önce bir saniyeyle yaptı bak bir saniye.
gördük, doğru mu? Hani olmayan bir şey, böyle inanın öyle bir şey yok. Aha. Hadi.
Fıstık yeşilinin modeli yoktu.
Yok.
Gri aldım.
Olsun. Sen bir yürü.
Test yürüyüşü yapabilir miyim?
Aşkım beni dinle. Sadece beni dinle. Şuradan geçerken parmak uçlarına geçeceksin. Şuradan geçerken de sakın yan durma. Arkadaşın yaptığı gibi çünkü düşersin.
Düz mü?
Tamam dümdüz böyle. Bak şöyle dümdüz dümdüz parmak ucunu dümdüz şuradan geçeceksin. Göstereyim mi?
Gerçekten dümdüzdü, gördünüz mü?
Gösterebilir miyim? Gösterebilir miyim?
Göster.
Ben de bu arada ben topuklu ayakkabılı hayatımda 4-5 kere yürüdüm. O benden şu anda belki de daha fazla yürüyecek yani. Oo.
Affedersin, çekeyim elimi, anlamadım ki.
Oo Cio kurban olayım sana ben. Sakın buradan düşme.
Çok. Ben tutabilir miyim buradan geçerken? Elini tutabilir miyim?
Gerçekten bak buradan düşerse nasıl söyleyeyim size?
Olsun ya.
Allah muhafaza. Ay.
Olsun abi ya.
Ay gel gel Dilan al beni buradan.
En ufak bir kazayla adam.
Ay. Ay. Allah. Ay.
Ama bu zor ya. Cihan.
Cihan hazır mısın?
Cihan
Alnıma yazılmışsın yar.
gerekirse burada yavaş ol. Bir ömrüm beni bir dinle. Buralarda hiç atlama hiçbir şey, tamam mı? Bak merdiven var ya, merdiven. Merdiveni hiç her basamağına bas. Tamam mı? Atlama. Ama düşme. Cihan düşme, kurban olayım, tamam mı?
Paçaları istersen takılmasın diye sıvayalım. İlk finalist olabilirsiniz.
İnşallah.
Eğer 50 saniyede 3 turu atarsan şu arabanın yarısı sizin oluyor.
Düşmemeye çalış. Heyecan yapma. Bak heyecanımızdan bekleriz. Bak bekleyebiliriz lütfen. Lütfen.
Biz bekleyemeyiz.
Abi. Abi.
İşimiz var, gideceğiz.
Hayır abi, hayır abi. Hayır abi. Heyecanlıysa bekleyelim abi.
Yapacağım ulan. Yapacağım ulan.
Eğer yapamazsa finaldesiniz.
Seni seviyorum.
Göreceğiz abi, nasip kısmet.
Allah'ım ne olur ya. Allah'ım lütfen <laughs> abi.
Cihan hazır mısın?
İnşallah abi.
Hep beraber 5. Devam.
Düz geç, düz. Cihan, Cihan. Başa, başa, başa. Başa, başa. En başa.
Gitti Şahan gitti.
Ayakkabını giy. Cihan düz geç, Cihan düz geç. Düz, düz. Düz. Düz tutabilir miyim? Abi tutamaz mıyım?
Baş, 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 baş.
Başa. Tutabilir miyim?
Hayır.
Ne kadar zor orada durmak, sen biliyor musun? Ben böyle böyle gittim.
Yo tamam, bıraksın, bıraksın. Bıraksın, bıraksın abi. Cihan. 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 Cihan.
Ama orada çok kötü düştü.
Yo tamam bıraksın bıraksın. Cihan. Ömrüm. Aşkım. Bana bak. Şşş, bana bak. Şey yapacağım. Bana bak. Hayır. Beni seviyorsan.
Tamam.
Beni seviyorsan dedim.
Tamam, tamam.
Beni seviyorsan.
Tamam aşkım, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Geçeyim ben şöyle. Ömrüm. Kurban olayım. Ya kurban olayım. Canı cehenneme ya. Canı cehenneme yani.
Kusura bakma abi.
Yok yok. Hiç önemli değil.
Oğlum niye ayakkabıyı yere atıyorsun?
Kaç para o biliyor musun?
Dünya para verdik.
Hakkını helal et abi. Hakkını helal et.
<laughs> Çözüyorum.
Ben yarışma bitene kadar buradayım.
Olmadı ya.
Bebeğim, bunu da yapamadığına üzülüyor musun?
Cihan niye olmadı?
Bunu yapamadığına üzülme.
Yok üzülmüyorum. Ne üzüleceğim abi, sinirimden.
Geç.
Yani hakkını helal et, kusura bakma. Ne yapalım abi?
Sinirlendi biraz abi herhalde.
Ama kolay değil, bakma. Hakikaten kolay değil.
Evet, orası boş ver.
Ayakkabıyı fırlattığında 38 saniye geçmişti.
Boş ver.
Rüyanda görmüştün halbuki.
Evet.
Ya
Yeşili mi giyseydin?
ne rüyamda görseydim ne çıksaydı abi. Ayağımıza giymeseydik de olsun, Allah şükürler olsun abi. Çok şükür yine hayattayız.
Niye şükrettiğini şu anda anlamadım. Söyle bakayım.
Ben de anlamadım ki abi, çok şükür.
İş sana kaldı.
Eyvallah.
İş sana kaldı ve ilk finalistimiz 100. araba için ilk finalistimiz belli oldu. Esra ve Şahan. 100. arabanın yarısı sizin çünkü finaldesiniz. Sevgili seyirciler, Yaparsın Aşkım'da 100. arabamızı veriyoruz. İlk finalistimiz belli oldu. Peki rakipleri kim olacak? Yaparsın Aşkım 100. araba için ikinci oyunla devam ediyor.